Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu tercih zamanına hoş geldiniz. Bugün genç bir üniversiteye değineceğiz ancak genç olduğuna aldanmayın çünkü 48 yıllık bir tecrübeyle yola çıktılar. Bugünkü konukları MEF Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı çok kıymetli Profesör Doktor Havva Karagöz ve Eğitim Fakültesi Dekanı çok kıymetli Profesör Doktor Mustafa Özcan. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Havva Hocam, malum pandemi süreci, öğrenciler zaten sıkıntılı bir süreçten geçti. Eğitim de keza öyle. Hukukta online eğitim nasıl seyretti?
Evet, aslında online eğitime biz çoktan hazırdık. Onu söylemekte fayda var. Bizim için tabii korona günleri özellikle bu dönem büyük bir tecrübe de oldu. Onu da paylaşmam lazım. Üniversite eğitimi açısından belki konuşmak lazım. Sadece hukuk değil. Biz kurulduğumuzdan beridir aslında online sisteme yatkındık. Online, tamamen online sistemde değildi eğitimimiz ama Flip Classroom bir öğrenim biçimidir ve dolayısıyla biz kendi sistemimizde zaten Flip Classroom sistemi içerisinde online imkanları kullanıyorduk.
Gerekli altyapı hazırdı zaten.
Vardı. Altyapımız hazırdı ve hatta biz, rektörümüz de bu konuda çok titiz olduğu için korona yurt dışındayken, henüz Türkiye'ye gelmemişken bunu fark ettik ve bizi çoktan hazırlığa sokmuştu yani bir şekilde. Biz aslında Türkiye'de korona vakası görülmeden önce gelirse ne yapacağız diye deneme yayınlarımızı bile yapmıştık. Özellikle yurt dışındaki modelleri de takip ederek. Bu bizim için iyi bir şey oldu. Bu bir. İkincisi ilginç bir şey oldu ama şimdi online sistem aslında adı online olup da gerçek online sistem olmayabilir. Şöyle, Türkiye'de özellikle hukuk fakültelerinde de tartışıldı. Bazı üniversiteler online yapıyor gibi görünseler de aslında ders materyallerini, videoları gönderdiler. Gerçek online, yani korona günlerinde yurt dışında ve Türkiye'de aslında istenilen şey derslerin online yapılması. Yani canlı olarak derslerin öğrencinin hazır olduğu ve doğrudan öğrenciyle derslerin yapılması gerekli. Mesela Milli Eğitim online eğitim yaptı ama videodan verince bu aslında online'ın bir daha aktif olmayan pasif yöntemidir. Gerçek olan eğitimin online yapılması, yüz yüze eğitimin olanaklarının büyük bir kısmını öğrenciye sunulması görüntüyle ve konuşmayla. Biz onu yaptık. Yani bu bizim için önemliydi. Zaten diğer parçaları yapıyorduk biz. Zaten sistemimizde vardı. Çok ilginç çünkü ben de bir heyecan duydum bundan dolayı. Bütün öğrenciler karşınızda, onlar sizinle konuşabiliyor. Ses kalitesi düzgün bir sistem tabii gerekiyor. Görüntüyle de tabii mümkün.
Kesinlikle.
Ve siz sanki sınıftaymış gibi aslında öğrenciyle fiziksel yapıyorsunuz. Bunu tabii Türkiye'de toplantılarda, YÖK'te ve bütün alanlarda denedik, öğrendik hep beraber. Ben çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Yani Başka üniversitelerde de part-time ders verdiğim için online sistemi devlet ve diğer vakıflarda da denedim ama en iyi sistem olarak gördüm bizimki. Yani övmek için söylemiyorum çünkü hazırlıklıydık. Ben eminim ki bundan sonraki dönemde diğerleri de yaşadıkları problemleri çözüp ilerleyecekler. Peki online sistem gerekli mi? Bundan sonra devam edecek mi? Gibi bir sorun var. Belki onu düşünmemiz lazım. Evet, biz bu online'a hakim olmak zorundayız. Yani Türkiye ya da dünyada sadece koronavirüs değil ama başka risklerle de bazen birlikte olamayabiliriz. Çünkü metropoliten kentlerin büyük riskleri var. O yüzden dünyanın buna hazır olması lazım. Online iletişimin, canlı iletişimin sağlanması gerekiyor.
Kesinlikle. Artık örgünün de bir uzantısı ve tamamlayıcısı diyebiliriz hocam.
Evet, YÖK, buyurun.
Şunu da sormak istiyorum hocam süremizi yettirmek için.
Tabii buyurun.
Hukuk fakültesi mezunlarına uygulanacak sınav hakkında ne düşünüyorsunuz? Diyelim ki hukuk fakültesinden mezun oldu öğrenci direkt avukat, hakim, savcı olabilir mi?
O da başka bir Şimdi bunlar hep yeni problemler. Ona da değindiniz, iyi oldu. Bugün hukuk fakültelerine giren öğrencilerin birincisi, ben online sistem yaparsam ne olacak? Bu önemli. İkinci bir sorun, ben meslek sınavına dahil miyim ya da ben avukat, hakim, savcı olabilecek miyim diplomamı aldığımda? Artık hayır. Yani bu biliyorsunuz bir yargı reform paketi açıklandı ve bu paketin içerisinde eğitimle ilgili de önemli bölümler vardı. Bir kısmıyla da müsbettir. Yani tabii ki nasıl olacak tartışmaları var, şüphelerimiz var, daha iyi olması gerekir, mükemmel olmalı anlıyorum ama sınav geldi ve ben de sınavın doğru olduğunu düşünüyorum. Gerçekliği budur. Peki bu sınav nedir? Bu sınav mesleğe geçiş sınavı. Yani daha önce bildiğiniz hakimlik, savcılık sınavı değil. Evet, bir kişi bugün hakim ve savcı olmak istiyorsa gene hukuk fakültesinden mezun olacak, stajını yapacak, hakimlik, savcılık sınavını yapacak. Bu kalkmadı, devam ediyor. Ama yeni bir şey daha geldi. Artık avukat, hakim, savcı olabilmesi için hukuk fakültesi mezununun diplomayı almış olması yeterli değil. Baroya gidip başvurup derhal staja başlayamaz. Mesleğe geçebilmek için merkezi sistem, henüz nasıl yapılacağı çok kesin olmamakla birlikte Ankara'dan, yani temel olarak tek bir merkezi sistem biçiminde bir sınav yapılacak. Kanun geldi. Artık hukuk fakültesi mezunlarının çok kaliteli yetişmesi gerekiyor. Bu sınavın ben gerekli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Korkmasınlar, panik yapmasınlar. Öğrencilere bunu öneririm. Ama artık diplomayı alır hukukçu olurum demesinler. Yani bir hukuk fakültesine giderken lütfen desinler ki bu fakülte beni yetiştirecek mi? Ben bilgiyle mezun olacağım ki iyi bir eğitim alırsam ancak avukat, hakim, savcı olabilirim. Bu çok önemli. Lütfen seçtikleri fakültenin vermiş olduğu eğitimin ciddi, ağır, yeterli olmasına dikkat etsinler.
Kesinlikle.
Çünkü eğer iyi bir hukuk fakültesi bitirirlerse, ciddi bir eğitim görürlerse bu sınavlar onlar için panik olmaktan ziyade kaliteli bir hukuk mesleği ifası edecekleri için eleyici olacak.
Eleyici diyebiliriz aslında.
Bu kötü bir şey değil. Ama artık eğitim sadece diplomayla bitmiş olmayacak ya da yolları bitmiş olmayacak. Kaliteli bir eğitim almak ihtiyaçlarını giderecek fakülte seçimine lütfen dikkat etsinler.
Mustafa Hocam, eğitim fakültesi bölümlerinden bahsedebilir misiniz? Bir de sizin farklı bir eğitim modeliniz var, okulda üniversite.
Tamam.
Bundan da bahseder misiniz?
Tabii memnuniyetle. Eğitim fakültemizde 3 bölüm var. İngilizce öğretmenliği bölümü, matematik, ilköğretim matematik öğretmenliği bölümü, bir de psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü var. Biz farklı bir öğretmen eğitim modeli uyguluyoruz. Türkiye'de biliyorsunuz 95 tane eğitim fakültesi var. Bizim eğitim fakültesinde, yani MEF Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde uyguladığımız öğretmen eğitim modelinin adı okulda üniversite. Yani okulun içinde üniversite gibi düşünün siz bunu. Yani eğitim fakültesini ya da üniversiteyi öğretim üyeleriyle, projeleriyle, öğrencileriyle bizim gelecekteki iş yerimiz olan okullara taşıyoruz bir anlamda. Öğretmen eğitimi birlikte yapıyoruz. Yani öğretmen eğitimini üniversitenin ve okulların birlikte yapması için tasarlanan bir model. Bu benim tasarladığım, patentini aldığım bir model. İki tane de kitabım var bunu anlatan. Şöyle göstereceğim, reklam sayılmaz çünkü satılmıyor piyasada. İnternet ortamında PDF olarak var. Ücretsiz olarak indirilip okunabilir. Bu 2013'te yayınlandı. Bu da 2011'de yayınlandı. Bilgi Çağında Öğretmen. Bu TED Üniversitesi için hazırlamış olduğum bir rapor. Sonra onlar tarafından yayınlandı. Bu da TÜSİAD istemiştim. Ama bu, isteyen internette indirebilir.
Öğrenciler internetten indirebilir, onlara da faydalı olsun.
Yani ücret ödemeden sahip olabilirler. Zaten binlerce indirilmiş vaziyette. Şimdi peki aslında şöyle bir şey. Yani bu model niye var? Yani bu modeli ben niye tasarladım? Niye İbrahim Arıkan rahmetli bizim kurucumuz ya da Muhammed Şahin rektörümüz beni işte yurt dışındaydım biliyorsunuz. Ben 26 yıl Amerika'da kaldım. Orada öğretim üyesiydim. Oradan bu modeli uygulamak üzere bana dekanlık görevi teklif edildi. Ben de işte geldim ve burada uyguluyoruz. Peki şimdi niye var? Her model bir ihtiyacı karşılamak için tasarlanır. Yani durup dururken model tasarlamazsınız. De ihtiyaç ne? İhtiyaç aslında bizim çocuklarımızın eğitimi. Yani aslında biz onlar için varız. Yani önemli olan yani sizin çocuğunuz, benim çocuğum, hocamın çocuğu, yani bu milletin çocukları, onların geleceği.
Geleceği inşa et.
Çünkü onlar yoksa bu ülke yok. Yani Türkiye biliyorsunuz çok güzel bir ülke ama çok zor bir ülke. Çok zor bir coğrafyada yaşıyorsunuz ve bu coğrafyada bu milletin her ferdinin güçlü olması gerekiyor. Yani güçlü derken iyi eğitim alması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ya bu çağın gücü eğitim, yani bilgi. Ya bu çağın çocukları, yani Türkiye'nin çocukları bu yüzyılda, bu yüzyılın başında ne bilmeli? Yani neleri yapabilmeli? Hangi etik değerlere sahip olmalı? Esas mesele bu. Peki Türk milleti ne istiyor? Türk milleti çocuklarımız başarılı olsun istiyor. Yani benim çocuğum diyor kardeşim çok iyi bilsin ne iş yapıyorsa çok iyi yapsın. Yani özetlersen dünyayı değiştirecek kadar güçlü olsun, donanımlı olsun. İyi bir iş olsun, iyi para kazansın. İşte yani topluma katkı sağlasın, ülkeye katkı sağlasın, vatan tabi bununla bitmiyor. Bir başarı vurgusu var Türk milletinde. Hani bir söz var ya biliyorsunuz, ceketini satıp çocuğunu okutuyor, öküzünü satıp, doğru bunlar. Arabasını satıp çocuğunu okutuyor. Bu millet eğitime çok önem veriyor.
Peki bu başarı vurgusunun yanında başka ne istiyor bu millet? Bir de çocuğum iyi olsun istiyor. Yani vatansever olsun, terbiyeli olsun, işte yardım etsin. Yani bir de böyle bir iyilik vurgusu var. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Arkadaşlar, eğer çocuklarımızın başarılı ve erdemli olmasını istiyorsanız önce öğretmenleriniz başarılı olmalı, donanımlı olmalı, dünyayla yarışacak kadar güçlü olmalı, onlar ve iyi olmalılar.
Kesinlikle. Sizdeki akademik kadro yapılanması nasıl hocam o zaman onu sorayım.
Akademik kadrosu, yani bunu bu konuda hiç tevazu göstermeyeceğim. Türkiye'deki eğitim fakülteleri içinde muhtemelen en iyi kadro bizde. Çünkü biz 2 yıl öğretmenlik deneyimi olmayan, alan deneyimi olmayan öğretim üyesi çalıştırmıyoruz. Ayrıca tabii yurt dışının deneyimli bizimkilerin tamamı, yurt dışı doktoralı veya yurt dışı deneyimli. Çok seçkin bir kadroyla çalışıyoruz. Zaten okul üniversitenin özelliklerinden birisi bu. Öğretim üyeleri mutlaka alan deneyimi olan kişiler olmalı. Özelliklerimizden birisi bu. Bir başka özelliği bu modelin, hani öyle öğretmenler nasıl yetişecek, böyle dünyayla yarışacak öğretmenler, çok uzun süre stajımız var bizim. Yani 2 yıl staj yaptırıyoruz. Daha doğrusu yani 5 yıl bizim üniversite, bir yıl hazırlık, İngilizce biliyorsunuz. Arkasından ilk yıl haftada yarım gün bir çocukları okula gönderiyoruz öğretmen adaylarını. İkinci yıl haftada bir gün. Üçüncü yıl staj başlıyor. Haftada 2 tam gün, bir yıl sürüyor. Son sınıfta işte yine staj devam ediyor. Haftada 3 gün ve bir yıl sürüyor.
Öğrenciler aslında birebir uygulamanın içinde de olabiliyorlar.
Birebir uyguluyoruz okulun içinde. Yani bizim hocalarımızı, öğrencilerimizi her zaman okullarda bulabilirsiniz. 40 tane okulda çalıştık biz geçen yıl mesela. Bunun işte yaklaşık 30 tane kadar özel okuldu. Yani Robert College var, Hisar var, Enka var, MEF var, Darüşşafaka var. Diğer 10 kadarı da çevremizdeki devlet okullarıydı. O okullarda sürekli bizi görebilirsiniz. Çünkü biz bir de daha birinci sınıfta birebir ders çalıştırma programımız var. Dersten birebir diye başka bir, benim başka bir modelim daha var, patentini aldım. Dersten, yani deneyime dayalı ders demek o. Daha birinci sınıfta öğrencileri biz okullara yerleştiriyoruz. Orada bir öğrenci, ihtiyaç olan bir öğrenci ama 25 saat ders çalıştırıyor. Yani topluma karşılık hizmet etmeyi öğreterek, yani iyilik yapmadan iyi olunamaz diyoruz. Öğrencilerimiz iyilik yaparak, onun tadını alarak mesleğe, yani ilk adımlarını atıyorlar böylece.
Hocam aslında eğitim fakültenizin müfredatı da daha farklı. Mesela notlarıma bakıyorum, kültürel beceriler dersiniz var.
Evet.
Bu geleceğin öğretmenlerine ne katıyor?
Müfredatı değiştirdik tabii YÖK'ün izin verdiği ölçüde. Kültürel beceriler diye bir ders var. Benim bütün hayatım bu sektörde geçti. Yani ya öğretmendim ya öğretmen eğitimi veren kurumlarda öğrenciydim. Öğretmenler eğer bir kültürel beceriye sahipse, yani bağlama çalıyorsa, gitar çalıyorsa, işte halk oyunları oynuyorsa, o zaman o okul daha canlı, daha renkli oluyor, daha keyifli oluyor her şey. Bunu biliyorum. Ben de öğretmen okulu mezunuyum. Bizde de çok önemliydi bu dersler.
Şöyle bir karar aldık. Kültürel beceriler diye bir ders bir yıl sürüyor, iki dönem sürüyor. Dersin amacı her öğretmen adayına bir kültürel beceri kazandırmak. Ama öyle bir beceri olacak ki bu, öyle kazanacak ki öğrencileriyle paylaşabilecek, onlara öğretebilecek ve halkla, vatandaşla, velilerle paylaşabilecek. Mesela geçen yıl işte 10 branşta eğitim verdik. İlk gün hani çocukları bir taramadan geçiriyor sanat öğretmenlerimiz. Kulak taraması, ritim taraması. Ondan sonra soruyoruz, sen ne öğrenmek istiyorsun? Kimisi diyor ki ben gitar çalmak istiyorum. Ya da gitar çalıyordum zaten ama işte yarım kalmıştı. Ya piyano var, işte seramik var, efendim fotoğrafçılık var. Halk oyunları tabii çok büyük rağbet görüyor. Tiyatro var. Yani hani modern dans var. Yani çocuk, öğrenci neyi öğrenmek istiyorsa hani böyle hocam benim işte gitar çalmak hayalimdi işte 20 yıllık hayalim falan. Ya ona yoğunlaşıyoruz ve dönem sonundan sınıf geçme notu nasıl oluyor biliyor musun? Sahneye çıkıp orada performansını sergiliyor.
Hocam süremiz çok azaldığı için hemen Havva hocama bir soru yöneltmek istiyorum. Evet. Tekrar döneceğim. Hukukta İngilizce ne kadar önemli, bir de uluslararası işbirliklerinizden bahseder misiniz?
Şimdi İngilizce ve yabancı dil belki söylemek lazım. Türkiye'de biliyorsunuz belki hukuk fakültelerinin çok azı %30 oranda İngilizce hukuk eğitim veriyor. Tabii farklı dillerde veren birkaç tane gene istisna okulumuz da var. Şimdi hukuk bir defa yereldir. Dolayısıyla kendi ülkenizde daha çok bu mesleği ifa edersiniz ve dolayısıyla Türkçenin çok büyük bir önemi var. Eğitim temelde Türkçedir. Yani birçok alandan farklı olarak bizde Türkçe eğitimin olması gerekir. Yani %100 bir yabancı dilde eğitimin bir hukuk fakültesi eğitiminde bulunması çok makul bir durum değil.
Kesinlikle hocam.
Fakat modern çağlarda sadece hukukçuların değil ama birey olan herkesin bir dili, kendi ana dilinin dışındaki bir dili ve hatta birden fazla dili öğrenmesi şart. Çünkü iletişim çağı.
Yine eğitim fakültesi de İngilizce değil mi hocam? Tamam.
Evet, %100 İngilizce.
Bizim üniversitemizde bir tek biz %30 İngilizceyiz ya da %30 yabancı dildeyiz. Diğerlerinin hepsi %100'dür. Yani bu bizim İbrahim Arıkan'ın da çok önem verdiği bir şeydi bu yabancı dile olan önem.
Kesinlikle hocam.
Çünkü bilgiye ulaşabilmek için başka dilleri öğrenmek zorundasınız. Açılabilmek için, kendi ülkenize faydalı olmak için. Bu bir yabancılaşma değil, çoğalmadır. Yani öyle görmek gerekir. Biz %30 İngilizceyiz. İngilizcenin iletişim dili olarak, çok özel olarak çok faydalı olduğuna inanıyoruz. Mutlaka öğrencinin İngilizce bilerek gelse bile hukuk eğitiminde, hukuk derslerini İngilizce görmesinin kendi alanındaki etkinliğini artıracağını biliyoruz. Ve bu sebeple bizde zorunlu ve çok fazla da yine seçimlik dersler var. Biz %30 İngilizceyi tam olarak uyguluyoruz. Onu özellikle söylemek istiyorum. Yani adı İngilizce, içeriği Türkçe değil. Gerçekten İngilizce ders veriyoruz. Ben uluslararası şirketlerde çalışmak isteyen ya da yurt dışıyla bağlantı kurmak isteyen hukukçuların mutlaka İngilizce bilmesi gerektiğine inanıyorum.
Ve hatta bunun yeterli olmadığını düşünüyorum. Çünkü hukuk bilimi yapabilmek için biz çünkü Avrupa hukukunu resepsiyonla almış bir ülkeyiz. Dolayısıyla bizim hukukumuz aslında Avrupa'daki hukuk bilimine bağlı olarak gelişir. Dolayısıyla aslında diğer Avrupa dillerinden de bir tanesinin öğrenilmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Almanca, Fransızca, İtalyanca ya da başka bir şey. Bu konuda İlber Hoca'ya da katılıyorum. Onu özellikle söylemiş olayım. Birden fazla değil ama Avrupa'daki temel dillerinde mutlaka İngilizce dışındaki özellikle Latinceden türeyen temel dillerin öğrenilmesi beynin tabii çalışabilmesi için de çok önemli diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgilerinizi bizlere bahşettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.